Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Troll Map'te kupa kap challenge yapıyoruz. Hoppala, hayır gitti. Lan arkadaşlar, nasıl bir taktik göstereceğim şimdi size. Şimdi Sprout'la ultinizi dolduruyorsunuz. Kendi olduğunuz yere atıyorsunuz. Taktik bu. Jackie varsa da yanına yanaş. En o kadarını da siz yaparsınız yani. Hop şöyle, hayır, Carl. Carl girmeyi başardı. Ama olsun, bizim oradaki Nita onu da halletti. Şimdi şurada bir ulti açmam lazım. Ulti açarsam oradan kurtulabilirdim ama açamadım ultimi. Ha, olsun, hala öndeyiz. Şimdi şunu da aldım. Geç geç geç. Yusuf hadi gel sen de. Gel gel gel. Ya oğlum gel işte ya. Arkadaşlar ama burada olmuyor. Öbür bölgede yaparsanız daha güzel oluyor. Çünkü burada şurası kırık. Oradan herkes girer. Ama şimdi öbür yerde deneyeceğiz. Bakın ama şöyle bir şey var. Şimdi adam üstünüze doğru koşturuyor. Siz ultinizi atın. Ah. Oradan gelirse de şuradan hop hızlıca adamları oradan da geri çekebilirsiniz. Yani bence taktik gayet güzel, işe yarar. Yani ben hatta birkaç videodan önce deneme yaptım. Hatta acayip güzel yarıyor. Oh, oh, oh. Hatta 6000 kupa olurken burada oldum. Burada Sprout'la oldum 6000 kupayı. 6000 kupa için. Ama arkadaşlar bakın. Şimdi adam şuradan engel, şuradan ulti açarsınız. Şimdi ulti açtınız ya. <coughs> Pardon. Şimdi hop adamlar bakın şuraya ultinizi atın. Ya, rahatınıza bakın. Al, takım arkadaşlarım da sağlam geldi zaten. Ve easy bir easy win alıyoruz. Şimdi öbür tarafta deneyeceğiz. Bu taktik çok güzel bir taktik. Sizlerin de denemenizi tavsiye ederim. Ve arkadaşlar beni arkadaş ekleyebilmeniz için arkadaşlık kodumu vereceğim. Oo, Edgar bu işi bitiren karakter. Arkadaşlar bu taktik olmaz burada. Çünkü Edgar zıplıyor. Zıp zıp. Ya abi onları kurtardım ya. Çok şanssızız. Hop. Lan. Oğlum şu küçücük şeyle. Hayır. Oğlum Spike AFK yaptı arkadaşlar, bu maç gitti ya. Bu maçı geri çevirmemiz imkansız. Yani abi şu Edgar gelmese alabilirdik belki. Ama olsun. Hemen şöyle şöyle. Abi hep dibime giriyor şu rakip ya. Dibime girmeseler alacağım. Hadi şöyle gel bakayım bir de.
Abi Spike ya. Abi şu haritada AFK adam gelmemeli. Yine otonun kurbanıyım. Abi ya ben niye oto alıştım ki ya? Oto çok berbat ya. Ama ben de alıştım arkadaş. Öyle ayarlayacaksın filan yani uğraşamıyorum, yapamıyorum. Abi yeter ama artık üstüme çıkmayın ya. Gitti ya. Hı. Hop şöyle. Şimdi onları oraya hapsettim ama şöyle bir taktik var. Şöyle de yani arkadaşlar maç gitti artık. Eğlencesine oynayalım. Gitti ya. Spike niye AFK kaldı ki başta? 30 fark yedik bir de. Üf. Bu fark da yakıyor. Ne yapıyorum oğlum ben? Bu maç gitti arkadaşlar. Edgar gelirse yani hangi karakter olursa olsun Edgar'ı yenemeyecek bir karakterse maç gider. Olsun ama yine de güzel oynadık. Hemen şöyle geçelim sıradaki maçımıza. Bu maç biraz sıkıntıydı. Çok berbat yani. Takım arkadaşlarımız da AFK gelince arkadaş eklemeniz için şeyi açıklamalara koyacağım. Açıklamalara bakmayı unutmayın. Arkadaşlık kodumu. Hatta video içinde de gösteririm. Hayır, çok iyi. Al. Arkadaşlar taktik başladı. Şimdi ters tarafta doğduk. Bu nedenle daha rahat yapabiliyorum. Ama adam gelmezse ultimi açamayacağım. En iyisi şu kenarda durmak arkadaşlar. Çünkü adamların kalkanı da bitiyor. Hop, hadi bakayım. Bu haritayı çok sevdim bu arada. Ben kasacağım video dışında da. Hani biraz bayağı yükselirim ben bu haritada. Bayağı böyle bir 6200 kupa. Zaten sezonunda bir 7500 kupa hayalim var. Ama hayal gerçek olabilir çünkü 8500 çok da zor bir şey değil. Hani ay pardon, 7500 çok da zor değil bana kalırsa yani. Ben yaparım, yapacağıma inanıyorum ama bilmiyorum yani. <laughs> Kolaysa gel lan. Kolaysa gel al. Hop. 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 Hoppalak. Hadi bakayım. Ulti verin lan. Arkadaşlar burada aksesuarınız olursa daha daha iyi yapar. <laughs> Adam sinirden gülücük işareti attı. Hop. Ha, gitti ama böyle iş olmaz. Gel lan gel. Gel. Bizimkileri orada yalnız bıraktım ha. Gel. Gel kanka. Hop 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 hop.
Aga be. <laughs> Şu anda isteseler gelip alabilirlerdi ama artık geçti ve easy peasy bir win daha alıyoruz. Edgar gelmezse çok kolay bir kupa kasma taktiği. Arkadaşlar şurada gösteriyorum. Buraya ekran görüntüsü alın ya da burayı durdurup yazın. Yol YOLJGQ908 9O8 pardon. Hani bir sıfır bir de O deneyin. Yanlış olmasın ama büyük ihtimalle O. Bir dakika şöyle bir test edelim. Hadi açıl. 0 bu. Bir de O'yu deneyelim. O da bu. O'nun kenarları uzun mu? Arkadaşlar o 0 908. Arkadaşlar son bir iki maç daha atalım. Video 10 dakika olsun. Zaten şey yazacağım hatta başlığa yazarım arkadaşlar. Hop hop. Ya arkadaşlar yanlış yere attım. Oha ne olacak? Ha kırabiliyorlardı. Şimdi şeyli gel bakayım üstüme. Üstüme üstüme gel. Ama üstüme üstüme. Pardon. Gelebilir yani. Adam şeyle istediği gibi gelir. Arkadaşlar ama şimdi şurada bir tane adam var. O adamı almam gerekiyor. Selamun aleyküm. <laughs> Arkadaşlar bu maçta çok işe yaramaz. Çünkü şeyi alamadım. Hayır. Ah. <laughs> Hayır. Gel üstüme üstüme gel. Hop. Hop. Arkadaşlar artık burada olmaz. Buradan bir cacık kuş çıkmaz yani o taktik için. Ama şöyle çıkabilir. <laughs> Frank ulti manyağı yaptım da o son ultin çok gereksizdi. Hayır kaç kaç kaç. Gel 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 gel. Gel. Hop yanlış yere attım. Hadi bakayım. Şimdi öbür tarafa doğru ben koşacağım ama. Arkadaşlar öbür tarafa gidip yapmam için şimdi yapabilirim arkadaşlar taktiği. Şimdi adamları önce bir üstüme çekeyim. Hop kışkırttım onları. Gel şöyle. Hop. Aa kırdı. Aha o küçücük şey beni korur. Hadi bakayım. Arkadaşlar zaten Sprout'un ultisi çok güçlü bir ulti. Yani bana kalırsa. Ama şimdi yani maçta taktiği çok uygulayamadım ama yine de çok iyi kupa kasılırdı bana kalırsa. Yani siz de deneyebilirsiniz taktiği. Tekrar kulübümü de göstereyim. 4B grubu. Şöyle.
Videodan geldim yazın ama şuraya, tamam mı? Abi yani şuraya pardon. Videodan yani oraya videodan gel, videodan ya da kanaldan geldim yazın. O zaman atmayız. Ben arkadaşlara söylerim, atmaz size. Başka bir maç, son maçımız olsun diyeceğim. Yine Edgar var. Edgar var, yenilgi var. Edgar var, eksi var. Ama Edgar çok hızlı doğmadı mı? Aha. Ha, gel gel gel. Hop. Arkadaşlar bu maç Edgar bana 3 kez geldi. İkisi videoda geldi. Hepsinde yenilmiştim ama şimdi o adam da ulti açtı. Hop. Yapıyorum lan. Hop hop. Abi çok iyiydi ya. Abi Edgar'ı bile atlatabiliyorsunuz arkadaşlar yani. Böyle bir taktik var mı sizce ya? Adamlar şu anda sinir oldu. Bir ulti daha açtım. Ah. Ah, ne oldu şimdi yani? Gel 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 gel. Hoppala. <laughs> Tam ucundayken. Çok zevkli ya. Ama arkadaşlar atıcı karakter gelirse biraz sıkıntı oluyor. Ama yine de ondan da kaçın yani. Bana kalırsa taktik gayet güzel. Hop, ultin gitti. Aa, ama şimdi buradan yardıracak o. Onu hiç hesaba katmadım. Ama olsun, yardıramadı. Şimdi arkadaşlar böyle bir olay olursa şuraya girin, tamam mı? Hop, burada ulti atın. Artık giremezler oraya. Hayır. Geri kaç kaç kaç. Bakın bakın bakın. Bakın. Adam gelmese bile şimdi kendimi buraya kilitleyeceğim. Zey. Hop. Dur lan oğlum ya. Arkadaşlarımı korumaya çalıştım da olmadı. Artık bu maç net bizim. Yani geri dönüş yapamazlar herhalde. O kadar da iyi oynasalar şu anda biz yani biz değil onlar bize fark atardı yoksa. Şimdi hop kazanıyoruz. Evet arkadaşlar. Bakayım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Videoda hiç demedim farkındaysanız. Bir maç daha mı atsak? Yok, çok uzun olur video o zaman. Neyse, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay. Pardon.